Ettiniz, depremzedeleri gezdiniz. Burada da işte yardım faaliyetleri yapıyorlar. Deprem dolayısıyla ciddi destekleri oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi özellikle Afyon'a tabii özellikle depremzedelerden yaklaşık 14 bin kişi buraya geldi ve çeşitli evlerde, yurtlarda, KYK yurtlarında bunlar misafir ediliyor. 3 öğün yemek veriliyor, her türlü ihtiyaçları karşılanıyor. Tabii burada şunu belirtmek istiyorum. Biz özellikle yurdu gezdiğimiz zaman oradaki depremzedelerle konuştuk, çocuklarla, hanımefendiler, beyefendilerle görüştük. Hakikaten çok memnun olduklarını söylediler. Tabii burada bir an önce onların da talepleri şu, ya bu evler yapılsın, bir an önce dönelim telaşları var tabii ki. Yani kendi memleketine dönmek istiyor ama biz burada evler yapılıncaya kadar misafir edeceğiz. Bu konuda gerek Afyonkarahisar Valimiz, gerekse KYK yurtları, gerekse Kızılay teşkilatımız, AFAD, sivil toplum kuruluşları gerçekten büyük büyük destek veriyorlar. Bundan dolayı herkese teşekkür, gönülden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim bir daha böyle acı, acı keder göstermesin. Deprem, yangın ve diğer sel gibi afetlerden milletimizi korusun. Burada tabii şu anda da Kızılay'dayız. Kızılay gerçekten çok güzel bir çalışma yapıyor. Tebrik ediyoruz. Hatta az önce şube başkanımız şunu ifade etti. Biz dedi ilk defa Pazarcık'a ulaştık ve orada hazır özellikle yemek ve şeyimiz verecek ekibimiz vardı. Aşçılarımız vardı, ekipmanlarımız vardı, aracımız vardı. Onu hizmete soktuk. İlk defa aşçılarımızla birlikte sıcak yemek vermeye başladık 12 saat içinde. Bu hakikaten her türlü takdirin üzerindedir. Kızılay'ımızı takdir ediyorum. İşte şimdi depremzedeler geliyor burada da, Kızılay'da da ihtiyaçlarını belirliyor. Ve Kızılay şunu yapıyor, ihtiyaç sahiplerini burada dağıtmıyor. Akşam üzeri evlerine paketler halinde gönderiyor. Ayrıca Kızılay'ın yaptığı çok güzel bir çalışma oldu. İhtiyaç malzemelerini barkodlamışlar. Bunlar da belli bir merkezden ihtiyaç olan yere gönderiyorlar. Dolayısıyla ihtiyaç olan yere göndermiyor. Dolayısıyla ihtiyaç olan malzeme ihtiyaç olan yere en güzel şekilde sevk ediliyor. Kızılay'ın bu çalışmasında doğrusu takdir ettim. Ben burada AFAD'a, valiliğimize, belediye Kolay gelsin. Siz nereden? Hatay'ın neresinden? Merkezden. Evet, merkezdeyiz. Ya gerçekten orayı gördüm, üç defa gördüm. Geçmiş olsun.
Sayın Bakanım, üç öğün yemek veriyoruz. Az önce işte aramaları falan yapıldı.
Bu annesi kim?
Kardeşi Şaban.
Şaban senin mi? Gel sen de. Gel. Annesi nerede?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Geçmiş olsun. Sağ olun. Nasılsınız? İyi.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Bir ihtiyaç var mı artık? Ne yapacağız? Allah'tan geldi.
Allah'tan geldi.
Allah'tan geldi. Şükredeceğiz.
Hamdolsun.
Siz burada
Adıyaman Besni.
Besni.
Adıyaman Besni.
Ben oradaydım.
Adıyaman'da mı?
Besni'ye gittim. Besni.
Besni. Neresine gittiniz?
Yani Besni içine girdim. Orada durum kötü ama toparlandı. Doğalgaz verdik, su bağlandı.
Allah razı olsun.
Oradaki yurtlara yerleştirdik Besni'de.
Allah razı olsun.
Ha.
Hepimizin de.
Malatya'mıza durgadınız mı bakanım? Malatya'mıza.
Malatya'ya daha önce uğradım.
Ben bilmedim.
Ha, Besni'ye uğradım. Besni'de orada kaldım.
Ben
Toplu evleri falan şeydi. Sağlamdı.
Evet öyle dediler. Biz geldikten sonra şey oldu.
Topluya geçtiler.
Evet öyle.
Hatta o Besniler dedim ki bak bu evler sağlam dedim. Benim burada kalacak.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Siz nereden?
Biz Adıyaman'da geldik.
Besni'den mi?
Çelik.
Çelik.
4,5.
Yürümüyor mu?
Yürüyor.
Yürü bakayım hadi göreyim seni.
Gel bakayım yavaş.
Hadi yürü bakayım.
Ne maşallah.
Bak ailesine gidiyor.
Ne yapıyorsun?
Hadi geçmiş olsun canım. Acı göstermesin. Sizden kaybeden var mı yani?
Ailede.
Geçmiş olsun. Allah başka acı göstermesin.
Nasıl burada memnun musunuz abi? Var mı sıkıntı?
Çok memnunuz. Çok iyi bakıyorlar bize.
Vallahi.
Sağ olsunlar yani.
Müdürümüz işte bir şey olunca müdürümüz sağ olsun.
Allah razı olsun. 60 personele hizmet veriyoruz Sayın Bakanım.
Allah razı olsun herkese. Bize çok iyi bakarlar. İstediklerimizi verdiler sağ olsunlar.
Tamam.
Ama biz bir tek şey isteriz derim. Biz Hataylı olarak acıyı çok seviyoruz. Evet. Yemeklerde.
Biber istiyorsun.
Yemeklerde evet biber.
Size tamam. Hemen biber gönderiyoruz.
Anlaşıldı Sayın Bakanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet. Biber yoksa ben aldırayım size. Geçmiş olsun.